Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Efehan Bayrak. Soyadımı neden kullandım bilmiyorum. Neyse. Bugün rahatlatıcı videolar izleyeceğiz. Oyun videosu yok. Arkadaşlar bu da eğer şey abone olup like atarsanız G T A'ya, G T A Online serisine, G T A beş serisine, normal yani G T A Online, bir de hikaye moduna başlayacağız. Ondan sonra P U B G'ye başlayacağız. Eğer abone olup bir de like'ınızı alırsa, alırsam olur. Bir de yorum. Bir de yorum. Ben bunu biliyorum. Kılıcı saplıyor, açılıyor. Arkadaşlar bir de benim daha yeni başladığım için benim kameram yok. Tabletten çekiyorum. Şu uygulamadan. Şurada gördüğünüz uygulamadan. Ondan çekiyorum. Bunu yapması kaç gününe mal olmuştu. Arkadaşlar bu video, video bir de saat akşam sekizde yüklenecek. Bir de diğer videolarda annem biraz ses çıkarıyordu. Kusura bakmayın. Geleyim mi dediğinde oraya süpürecekti. Ben de video çektiğim için size öyle bir şey dedi. Kusura bakmayın, rahatsız oldunuz. Arkadaşlar benim hayalim hani böyle bir yükselmek. YouTube'da yükselmek birazcık. Öyle bir milyon abone bana yeter. Neyime yetmez ki? Yalan mı? Ferit diye bir kanal var. O bir milyon. Allah Allah. Bir de salak salak videolar çekiyor. Tövbe tövbe küfür ettiriyor ya. Ama öyle değil mi arkadaşlar ya? E siz de gidin bir bakın videolarına. E birazcık güzel evet ama ben beğenmiyorum şahsen. Kendi adıma konuşuyorum. Ben daha demin bunu <laughs> izledim. O birden yıkılacak. <coughs> Kusura bakmayın. Bu aynen tahmin ettiğim gibi. Aynen tahmin ettiğim gibi. Arka plandan ses gelirse kusura bakmayın. Yani evden ses gelirse kusura bakmayın. Arka planda diyorum. Sanki her gün bir şey, bir şey yapıyorum ya. Allah Allah.
Vallahi. Vallahi. Oha. Oha. Bu ne arkadaşım? Oha, ben daha deminkine şaşırdım. O fotoğrafa. Da bu da güzel be. Vallahi. Arkadaşlar bir de yüksek sesle konuşmanın nedeni, eğer yüksek geliyorsa diğer videolarıma baktım. Oradan biraz kısık geliyordu diğer videolarım. Onun için sesimi yükseltiyorum. Yani kusura bakmayın. Eğer biraz daha yüksek geliyorsa videomu izlerim. Eğer yüksek geliyorsa ortaya bakarız artık. Bir çaresine bakarız işte. Siz merak etmeyin. Şimdi susayım da videoyu adam akıllı izleyin. Güzel değil mi arkadaşlar? Eğer evet diyorsanız yorumlara E, hayır diyorsanız H yazın. Yorumlar kapalı olabilir. Kusura bakmayın. Arkadaşlar bir de abone olup like atarsanız böyle ye, genel olarak bir seriye başlayacağım. Hani böyle ailemiz var falan, Minecraft serisi, hani böyle ben onun abim olduğunu bilmiyorum falan, şehir kuruyoruz. Biraz Minecraft aa, şeylerine benziyor ama yani kusura bakmasınlar. Dur, dur. Ben de yani böyle önce bir özet geçtim. Tabii ki bunu yapmayacağım. Eğer abone olup like atarsanız göreceksiniz. Onu da abimle beraber yapacağız arkadaşlar. O abim dediğim <laughs> gerçekten de abim olacak.
Güzel değil mi? Ay. Ay. Ay ay. Arkadaşlar neden sustum eğer su neden sustum derseniz <clears throat> şey siz rahatça izleyin diye, bir de ben de videoda olduğumuzu unutmuşum. <laughs> Daldım güzelliğine. En çok o altın şeyini beğendim ben. Arkadaşlar ben size yalan atmam. Şey benim hayalim Enes Batur'u geçebilmek.
Ha yani Enes Batur'dan daha büyük kanallar da var. Hatta dün kuzenlerimize gittik. Bebek kanalında elli altı milyon abone vardı. Benim daha bir abonem var. Onda abim oldu. <laughs> Beğenmezse olmaz Allah'tan ki güzel çektim. Vallahi. Ay, acayip güzel oldu be. Vallahi. <coughs> O kadar bağırırsa sonucu bu olur. Arkadaşlar bir de korona var. Dışarıya çıkmamaya özen gösteriyorum. Benim kuzenim çıktı. Pardon da korona oldu. Bu kadar mıydı? Ee, şunu da birazını izleyelim.
Pardon arkadaşlar. Şu an bunu görüyorsanız abone olun. <laughs> Yüzüğü diyorum. Eğer yüzüğü görüyorsanız abone olun. Kendim yaptım. El yapımı yüzük. Tahtadan. Mesela bizim evde tahtadan mı? Neyse. <coughs> E, bereket oldu galiba. Ya da şifayı kaptık. Neyse arkadaşlar, yarın görüşürüz. Hepinize yine olduğu gibi görüşürüz. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bay bay.